Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Java oynayacağız. Berrak da arada sırada oynuyor. İlk videom Berrak'taydı.
He?
İlk videom Berrak'taydı.
Açtın mı videoyu? Niye?
Açtım.
The Minecraft'ı aç, ondan sonra açarsın.
Açılıyor zaten şu an Minecraft. Çoktan açıldı. Yok. Maceracı Çınar kanalına da abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar dedim mi?
Oo dedim. Ne oldu ki? Evet, bir on dokuz. En son açtığımda olmadı arkadaşlar. Açtım oyunu. Sonra bir anda şey yaptı bana. Oyun hatası verdi. Anlamadım ben de. Çok İngilizcem yok benim. O yüzden anlayamadım. Deneyeceğim. Bakalım oynayabileceğiz mi? Evet, şu an açıldı. Ne oluyor ya? Mod mu? Vay be. Mod gelmiş. Bakıyorum. Mod var be. Moda bak. Arkadaşlar daha yeni görüyorum modu. Bakayım. Bakın hiçbir şey yok modda ama. Bu ne arkadaş? Tamam diyeceğiz mecbur. Şöyle yeni dünya oluştura başladık. Yükleniyor şu an gördüğünüz. Yeni dünyanın adını YouTuber Game yazacağım. Adımdan A, Y T'yi küçük yapmışım. Şimdi fark ettim. Onu büyük yapacağım. Roblox'taki e, adıma da yapacağım onu. Roblox'ta oynuyorum ben. Tam yollayacaktım o Roblox'taki videomu. Ama yollayamadım. Hayatta kalma. Ben hemen şey yapıp geldim. Evet arkadaşlar, açılıyor.
Evet, F bir yarışları da başladı. Baktım iki dakika geldim. Şimdi yükleniyor bakıyorum şu an. Sizde tam gözükmüyor sanki. Bembeyaz. Aslında bembeyaz değil orası. Azıcık gözüktü bak. Bak azıcık gözüktü. Bak bak. Evet size doğru. Bu ne arkadaşlar? Bu ne arkadaş? Durun da. Ben bir saniye bekleteceğim sizi ama. F bir başlıyor. F bir başlıyor. Geç kaldım azıcık ama. Durun arkadaşlar. Ben ne yapacağımı biliyorum bakın. Şimdi biz bir on dokuz geldi ya. Ben ne yapacağımı biliyorum. bir on sekiz Reels. Enter. Enter to game. Yes. Ne yazdığını bilmiyorum ama yes'e tıkladım ben. Oh. Bu ara yapmak için, bunu yüksek seviyede yapmak için bayağı uğraştım. Sonunda şu an en yüksek seviyede hepsi gözüküyor. Ekran. Slinger Beta yazıyor gördüğünüz. Beta mı? Biz beta mı oynuyoruz arkadaşlar? Doğru musun? Bak tek oyuncular oynuyor tabii. Çık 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 çık. Çık.
Buraya gelmeli lazım, görüyor musun? Mouse ya. Bakın. Tek oyunculu. Oo. Yeni bir tane YouTuber game yapacağım. Durun. Evet, oluştu. Durduruyorum oraları. Bir şeyler seçiyorum işte arkadaşlar. Bum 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 bum. Tam kenar gözükmüyor bu sefer de. Heh, şimdi gözüküyor. Size doğru dönük şu an ben. Ama zor görüyorum işte. Yani, yani. Yani dedim. Dedim diyeceğimi dedim. <laughs> Bu ne arkadaş? Neyse. Yükleniyor. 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 Karnım gurulduyor. Evet, guruldu da o, da, o yüzden. Bum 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 bum. Çok iyi hareketler yapıyorum, görüyor musun? Ay ben böyle işinize başlayayım. Arkadaşlar ama bu niye olmuyor? Ba. Öbür video yapacağız mecbur. Arkadaşlar nasıl yapacağımı lütfen. Lütfen. Kapatırsak bu da kapanıyor. Otomatik. Nasıl yapacağız? La, a, la. Şu an bizi. La test. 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 Nasıl yapacağım? Evet, bir on sekiz oynayacağım. bir on dokuz var. Fabrik. A. Uf. Aa, başladı mı? Evet, başla. Atmışlar. Ne yapacağım arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi buradan bir tane ben, ben niye yanlış şeye basıyorum? He.
Şunu açayım mesela. Bak bunda da olmazsa bak şurada o Forge Update var. Dot H var. Tam okuyamıyorum tabii. Hmm. T L Mods. Bu T L ne arkadaş? Bizim paramız mı şimdi? Tlancur. Tlancur galiba o. T L. Bizde, bizim paramız da T L. O zaman hangisi T L'dir? Bunlar değildir. Bizimki. G T A beş. G T A beş, G T A beş at. Arkadaşlar, Allah'ınızı seviyorsanız yorumlara. bir on altı mı yazıyor? Yok, bir on sekizmiş. Tam görmüyorum ben. Bu aralar galiba. Allah'ım inşallah açılır. Açılmazsa video kapatacağım. Başka bir şey yok. Yeni klasör. Hı. Allah'ımı seviyorsan dedik Allah. Hayır ben. Evet arkadaşlar, oynayamayacağım. Hmm. Hadi. Allah'ımı seviyorsun. Hadi yok. Hadi olmayacak işte. Biliyorum biliyorum. Saat kaç harbi? Oo. Saati, saati unuttum ben. Saat açsaydım keşke. Ama saat yok işte. Saatlerce. Bak arkadaşlar. Lan. Hadi eyvallah la la la. Hadi eyvallah. Full yap oğlum. Ne mi? Run. Run. Run Yine bekleyeceğiz arkadaşlar. YouTuber Game aç U I yok. Arkadaşlar niye bu kadar oluyor? Yorumları açmıyorum ama soracağım da yorumlardan aslında. Yorumları da açmıyorum. Heh. Burası ne? Size çok parlıyor. Tam size doğru değil mi? Ama bana değil. Benim oradan çekseydik. Tam bize ikimize arkadaş. Lan ne zaman seksen Ana. Ana. Ne zaman seksen sekiz oldu da? Oo. yüz. Ben bilmiyorum. Allah'ını seviyorsan ol lan. For Royster. Yes lan. Yes. Yes oğlum. Yes. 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 Lan kimler? Ana. Cancel'a basacağım artık olmazsa. Evet. Evet. Cancel. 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 Cancel iptal. Heh. Hadi. Açmayacak. Göreceksiniz. Allah'ını seviyorsan aç diyeceğim sonra. Şu an hipnoz olmuş gibiyim ha. Vallahi hipnozdayım. Ne diyorsunuz yapıyorum gibi. F bir yarışları var içeride. Olmazsa oynayamayacağız arkadaşlar. Ne var? Ne var? Oynayamayacağız. Ah, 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 ah. Birileri okunuyor. Şu an sıfır. Aa, yine aynı şekilde başladı. seksen sekize yuvarlanacak. Biliyoruz değil mi? Aa, evet biliyormuş. Hala kanala abone olmadın mı? Vuracağım seni.
Kısa sürelik bir reklam yapayım dedim. Ben demiştim ama bir arıyor. Baştan şeye kadar yapmışsanız buraya kadar Maceracı Çınar kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü o benim kuzenim olduğu için doğal olarak onu da desteklemem gerek. Ben bir sevgiyle bakıp geliyorum. Siz de o sıra izleyin. Evet arkadaşlar. Çekemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi güle güle.